Bugün Yay burçları için enerjik ve hareketli bir gün söz konusu. İkili ilişkilerde kurduğunuz iletişim güçleniyor ve sosyal çevrenizdeki insanlarla olan bağlarınız derinleşiyor. Arkadaşlarınızla yapacağınız keyifli sohbetler size yeni perspektifler kazandırabilir. Aynı zamanda kişisel hedefleriniz üzerinde düşünmek için harika bir zaman. İçsel motivasyonunuz yüksek, bu yüzden hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için adım atmanız için cesaret bulabilirsiniz. Kendinize güvenin ve fırsatları değerlendirin. Ev ve ailevi konularda da güzel gelişmeler yaşanabilir. Sevdiklerinizle bir araya gelmek için güzel bir gün geçirebilir, unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz. Duygusal açıdan kendinizi güçlü hissettiğiniz bu dönemde içsel huzurunuzu korumak önemli. Sonuç olarak Yay burçları bugün hem sosyal hayatlarında hem de kişisel hedeflerinde olumlu gelişmelere açık bir güne merhaba diyor. Enerjinizi yüksek tutun ve fırsatları değerlendirmekten çekinmeyin.